Judy baksana ne kadar güzel bir deniz kızı. Ben de onun gibi olmak istiyorum. Sen asla öyle olamayacaksın Lilia. Posteri bana ver. Hayır, geri ver. Aa, hayır, olamaz. Aa, neredeyiz biz? Hoş geldiniz kızlar. Burada popüler bir deniz kızı olmak için inek bir deniz kızı olmaktan geçeceksiniz. İlk olarak yüzünüzle başlayacağız. Süper. Yüzümü temizlemek için özel bir köpük kullanıyorum. Sivilcelerden kurtulmamı sağlıyor. Vay be, kayboldu. Vay be Lilian, biraz daha fazla sür. İşte böylesi daha iyi. Haydi yüzüne yay şimdi iyice. Emin misin? Hadi. Pekala, öyle olsun, deneyelim. Çok fazla köpük var. Hiçbir şey göremiyorum. Hepsini nasıl temizleyeceğim? Aha, havlu, teşekkürler Judy. Hadi silelim. Hazır. Ay, kirli havluyu. Buna ihtiyacım yok. Ay. Vay be, yüzüm çok pürüzsüz oldu ve güzel oldu. Judy sen ne yapıyorsun? Diş tellerimi çıkarmaya çalışıyorum. O kadar da kolay değilmiş. Yardım edeyim. Bir mıknatıs lazım. Çok güçlü bir mıknatıs. Şimdi tüm metalleri çektik. Aa, ama dişlerim de gitti. Oh, teşekkürler. Süper. Gülümsemem güzel oldu şimdi. Şimdi ise kaşlarımın arasındaki istenmeyen tüyleri cımbızla alacağız. Ah, bu çok acı verici. Her bir saçı öyle mi çıkaracağım? Tüyleri çıkarmanın harika bir tüyosunu biliyorum. Bir sürü cımbızlar ve yapışkan bant. Böylece çok amaçlı bir cımbız elde ettik. Şimdi ise tek seferde tüm tüylerden kurtulacağız. Vay be, çok havalı. Acıdı ama güzelim. Aa, hayır, bıyıklarım için buna gerek yok. Ay! Hey cımbızlarım. Lilian için ne tür bir yöntem bulalım? Ah, buldum. Bir şişe kola jölesi var. Onu deneyecek ve her şeyi anlayacak. Jöle çok yapışkan, kirlenecek. Ah, hadi tadına bak. Tabii ki deneyelim. Ben bayılırım kola jölesine. Vay be. Anladım. Onu böyle sıkmalısın. Hepsi çok daha lezzetli oldu. Jöle Lilian'ın bıyığında donanda biraz iyi olacak. Hazır. Aa, kirlenmişsin. Hadi sana yardım edeyim. Bu jöleyi çıkaralım yüzünden. Yapıştıralım ve... Aa, hayır.
Ne yaptın? Bıyıklarımı mı çektin? Aynen öyle. Bu çok hızlıydı. Teşekkürler Judy. Ama dişlerim o kadar da güzel görünmüyor. Sendeki gibi değil. Hadi elektrikli fırçayı çıkaralım. Aha, bu işe yaramaz. Daha güçlü bir şey gerekiyor. İşte tamamen farklı bir konu. Şimdi macunu sürüyoruz. İşte buraya. Hazır. Şimdi ise fırçalıyoruz. Ya, senin macunun her yere saçıldı Lilian. Ya, dişlerim bembeyaz oldu. Harika. Şimdi Lilian'ın öncesi ve sonrasını görelim. Çok tatlı bir deniz kızı oldu. Şimdi ise Judy'nin görüşü. Çok tatlı. Bir kere de daha açtınız. Hadi devam edelim. Çok havalı. Devam edelim. Şimdi ne olacak? Ah, makyaj. Harika. Makyaj yapmayı seviyorum. Birkaç renk alalım. Bundan allık yapacağım. Evet, gerçek bir deniz kızı makyajı olacak. Biraz daha yeşil ekleyelim. Çok güzel olacağım gerçekten. Evet, hazır. Judy, ne düşünüyorsun? Şimdi yüzümüze pembe allık süreceğiz ama önce böyle bir şey takacağım. Daha fazla yanaklarıma ve alnıma. Şimdi ise sonucu görelim. Çorabı çıkarıyoruz. Vay canına, güzel bir çizim oldu. Harika. Ben ne yapsam? Ah, buldum. Benim özel oklarım için bir aletim var. En güzel okları çizeceğim. Hmm, bu çok güzel ve çok kolaydı. Judy, sen ne yapıyorsun şimdi? Göz makyajımı yapacağım. Pembe olacak. En sevdiğim renk. Şimdi de kaşlarımı çizeceğim. Parmaklarımı kullanacağım. Ah Lilian, senin özel bir aletin mi var? Süper, hadi onu buraya ver deneyelim. Böyle boyayacağız. Kaşlarım çok havalı, parlak oldu. Sadece dudak parıltıcısını süreceğim. Son dokunuşlar. Baksanıza ne kadar havalı parlıyor. Vay canına, biraz daha parıltı buldum. Onları da süreceğiz. Ne kadar güzel oldu. Çok iyi değil mi Lilian? Sen bitirdin mi? Neredeyse dudaklarımı boyuyorum. Şimdi ise bu kaşları yapıştırmak istiyorum.
İşte buraya. Bende ise parıltı var. Şimdi yüzüm parlayacak. Onlar çok güzeller. Onları denemek istiyorum. Kimse buna karşı değil, değil mi? Ve şimdi tadına bakalım. Iy, iğrençmiş. Kesinlikle onları yemeye gerek yok. Aynen öyle Judy. Her zamanki gibisin. Ah, unutmuşum bunları. Vay canına, baksanıza mükemmel yapıştı. Ben de biraz daha boyamaya karar verdim. Vay be Lili'nin çok yakıştı bir fikrim var. Güzel bir deniz kızının güzel saçları olmalı. Bunun için pembe şampuan kullanacağız. Mükemmel. Saçlarımızı içine daldırıyorum. Vay be Judy, saçların. Evet, şimdi güzel pembe saçlarım var. Bak Lilian, güzelmiş. Şimdi hapşıracağım. Ah vay be, saçlarım mor oldu. Şimdi benim de güzel saçlarım var. Şimdi Judy'nin öncesi ve sonrasına bakalım. Ve bu da Lilian'ın öncesi ve sonrası yüz puan. Devam edelim. Hmm. Geriye ne kaldı? Aa, kıyafet süper. Giymeyi seviyorum. Ah, neler oluyor? Ah! Ne kadar çok güzel kıyafet var. Harika. Nasıl olmuş? Hayır, bence uymadı. Bu da hiç değil. Vampir. Deniz kızıyım ben ama. Aa, polis memuru nasıl? Pek değil. Sakal yakışıyor mu? Hiç değil. Ve son görüntü, evet, mükemmel. Uygun bir şey bulmam gerekiyor. Ben hemencik buldum. Harika görünüyorum. Siz de bakın. Ben çok iyiyim. Hoşuma gitti. Ama ben daha havalıyım. Pembe elbisem çok şık. Kızlar, ikiniz de harika görünüyorsunuz. Kapıyı açtınız ve meydan okumayı başardınız. Şimdi sınıfa dönün. Başardınız. Artık okulun en güzel ve en popüler deniz kızlarısınız. Lillian, bu senin afişin. Al bakalım. Teşekkürler. Artık buna ihtiyacım yok ama. Çünkü biz zaten en güzel deniz kızlarıyız.
Genel olarak bence bir deniz kızı öncelikle güzel olmalı. Evet, tamamen katılıyorum sana. Çünkü güzel olan her zaman en iyisini alır.
Pekala, onun hakkında ne diyorsunuz?
Evet, o çok iyi. O süper resmen, onu seviyorum.
Pekala, ya o?
Iy, berbat. Bakamıyorum bile. Vay be, ama ben hiçbir şey yapmadım. Aha, neredeyse yakalanıyordum.
Ay, o çok korkunç.
Bu dehşeti kaldır deniz kızlarını, utandırma. İşte böyle, al bakalım.
Aa, hayır. Bu su olamaz.
Ay, ne olacak?
Ben deniz kızına dönüştüm. Merhaba.
Aa, bu çirkin bir deniz kızı.
Şimdi bir sürprizimiz var senin için. Al bakalım seni korkuluk. Ah, şimdi ne yapacağım? Burası bir depo. Orada saklanabilirim. Oraya gideceğim. Hadi kapatalım.
Hey aptal şey! Çık oradan korkunç şey!
Bizden saklanamazsın. Tamam, yani dışarı çıkamam. Etrafta bakalım bir neler varmış. Tamam, bu ilginç bir şey aslında. Bu bir oyuncak, tek boynuzlu at. O çok tatlı. Çok tatlısın biliyor musun? Ve kuyruğun da sana çok yakışıyor. Yumuşacık ve ondan harika bir peruk yapabilirim. Pardon tek boynuzlu at ama bunu kullanmalıyım. İşte böylesi çok daha iyi. Tamamdır. Vay be, orada ne var? Bu makyaj malzemeleri. Hmm, orada ne var? Ah, orada bant var. Ne yapacağımı biliyorum. Şimdi birazcık makyaj yapacağız. Bantı alıyorum ve yüzüme yapıştırıyorum. Sadece gözlerim kalacak. Şimdi fırçayı alıyorum ve boyaya daldırıyorum. Gözlerimi boyadım. Mükemmel oldu. Sanırım fena değil. Aa, burada ne var? Bu da işimize yarayacak. Ama birazcık bir şey daha lazım. Kaşık gayet iyi olur. Gözlerimizi onunla yapacağız. İşte böyle. İkincisi de bitti. Zor değildi. Ve çok güzel oldu. Evet, çok beğendim. Pekala, burada ne var? Bakalım. Ha, tabandaki desen çok havalı. Bunu kullanabilirim. Hadi böyle boyaya daldırdım. Ve mükemmel makyajım oldu. Çok güzel. Aa, aklıma bir fikir geldi. Bu parmaklık sayesinde görünüşümüzü daha da güzelleştirebiliriz. Ve tebeşire de ihtiyacım olacak. Şimdi ızgarayı şablon olarak kullanacağız. Harika, işte böyle. Pool efekti çizmeyi başardım. Şimdi ise böyle güzel olduğumda çıkabilirim.
Şimdi bu kapıyı açacağım. Hadi bakalım. Açılmıyorsa kıracağım demektir.
Hadi dikkat.
Ha? Neler oluyor orada? Bu ses de ne, gürültü ne?
Vay be, vurdum. Hiç de fena değil. Ama sıkıştım.
Çok güçlü.
Ama ikinci elim var. Aa, kapı neredeyse kırıldı. Of, buradan çıkamıyorum. Hey, yardım edin, beni dışarı çekin. Hadi biraz daha.
Aptallar. Biraz acı çeksinler. Bu fıçı çok iyi oldu. Ah. Hadi harika. Tam istediğim boyutta. Mükemmel. Bakalım neler varmış. Evet, kesinlikle işe yarayacaktır. Döküyoruz. Her şeyi döktük. Harika. Burada köpük de var. Bence bu da işe yarayabilir. Onu da oraya gönderelim. Çok iyi. Şimdi de birkaç şişe kırmızı boya ekleyeceğim. İşte bu kadar. Şimdi de bu fırçayla karıştırıp kuyruğumu boyayacağım. İşte bu, baksanıza. Kuyruğum artık çok parlak ve çok güzel. Bakmaya doyamıyorum. Güzel olmak ne kadar havalı. Öpücük.
Harika.
Ay teşekkürler, çok naziksiniz. Ah, bir şey eksik. Ah tabii ya. Süslere ihtiyacım var. Bakalım neler varmış. Bu da işe yarar. Bunu da alalım. İşte şimdi tamam oldu. Süsler geldi ve fiyonk ve kurdeleler çok işe yaradı. Bu yüzden her şey çok güzel oturdu. Mükemmel görünüş. Ama ne eksik acaba? Ah tabii ya. Ne kadar güzel kulaklar bunlar. Çok tatlılar. Ne düşünüyorsunuz? Evet, sanırım bu kadarı fazla artık. Tamam, tavşan kulaklarını çıkaracağım. Ya belki bu fil mi? Tamam tamam, kaldırıyorum. Ya belki Mickey fare? Ya hiçbir şey bezemiyorsunuz. Tamam öyle olsun. Vay canına. Bu kulaklar gerçek deniz kulakları nasıl? Teşekkürler. Ben de çok beğendim. Ay, her şeyi çok sevdim. Sanırım artık çıkmanın zamanı geldi.
Çıkıyorum. Herkese merhaba. Yeni görünüşümü beğendiniz mi? Nasıl oldum? Öncesini ve sonrasını karşılaştırın ve kıyaslayın. Ne kadar güzelsin. Artık senin bir fotoğrafını istiyorum ve hep yanımda.
Aynen öyle. Artık bende de senin ve Judy'nin kocaman bir posteri var.
İşte siz de gülüyordunuz bana.
Hey, ayaklarını kaldır. Ne duruyorsun? Teşekkürler. Sen de burada dur.
Aynen.